Biz buraya gönüllü olarak huzur evini temizlemeye geldik. Depremzedelere yardımcı olmak amacımız. Buraya geleceklermiş. Onlara rahat yaşayabileceği bir ortam hazırlamak için temizliyoruz buraları.
Evet, çok büyük aile kaybım oldu. Maraş Merkez, Avşin, Elbistan, Adana gibi yerlerde kaybımız var. Maalesef hani köprüler yıkıldı. Hani benim de gitme ihtimalim sıfıra düştü aslında. Gitmek isterdim ama burada da insanların yardım ihtiyacı var. Böyle devam ediyoruz. Bütün Türkiye'min başı sağ olsun diyorum. Ben de memleketime giderim bir gün inşallah. Yeğenim çoğu kişiyle görüşemedim. İrtibatlar kesildi. Çok can kaybı olduğu için 2 gündür mücadele veriyoruz ama hani ben gitsem de hiçbir şeye fayda etmeyeceğini biliyorum. Hani bir an önce ailemin oradan kurtulup Antalya'ya gelmesini isterim.
Tutacağım dedi ama çıktı.